Çocuklar, bugün açı ölçerimizle açı nasıl çiziliyor onu göstermeye çalışacağım. Bu 60 derecelik açı. Bunu nasıl ölçüyoruz? Burada bir çizgimiz var. Doğrumuz. Doğrumuzun başlangıç noktasına bir nokta koyalım karıştırmamak için. Açı ölçerimizin şurada orta noktası var. Bütün açı ölçerlerde şu delik olmayabilir ama mutlaka şurada belirten bir şey vardır ortasında. Şu çizginin şuraya denk getiriyoruz bu bölümünü. Bakın şu bölümünü. Orta noktası da az önce nokta koyduğumuz yerde ve kaç dereceye geldiğine burada işaret koyuyoruz. Kaç derece? 60 derece. O zaman burası 60 derece. Çizelim. Bir de kendimiz çizelim. Örneğin 40 derecelik bir açı çizelim. 40 derecelik bir açı çizmek için bir nokta koyduk ve bir çizgi doğru çizelim. Çizdik ışın. Şu noktaya açı ölçerimizi koyuyoruz. Şu çizdiğimiz ışına da ışın da şuraya denk geliyor bakın. Orta noktamız burada. 40 derecelik çizelim dedik. 40 derecede tam şurası. 40 derecede tam şurası. Şuraya işaret koyduk. Koyduğumuz işareti şu noktayla birleştiriyoruz ve 40 derecelik açı çizmiş oluyoruz. Peki üçgende nasıl ölçüm yapıyoruz? Ya da üçgeni nasıl çiziyoruz? Üçgen çizelim bir tane. Yani illaki şurada olmayabilir tabii, o doğru. Örneğin şu üçgende açı ölçelim. Şu üçgende ölçmek istediğimiz açının olduğu yere noktamızı koyuyoruz. Bakın orta noktayı buraya getiriyoruz. Şu üçgenin şu çizgisi var ya, onu da buraya getiriyoruz. Şöyle kalmış oluyor yani. Ve şu çizgi nereye denk geliyor? Burada yaklaşık 85 dereceye denk geliyor. Niye 85 değil de 100? Çünkü şurası dar bir açı, geniş bir açı değil. O yüzden. Bakın şurası da yaklaşık 85 dereceye denk geldiğini görürüz. Şurada başka bir örnek yapalım büyük bir üçgende. Örneğin bir üçgen çizelim şöyle büyük. Şöyle.
Ve şöyle tam düz olmamış olsun. Örneğin şuradaki açıyı ölçmek istiyoruz. Şuradaki açıyı ölçmek istiyoruz.